Arkadaşlar merhaba, ben Mete. Geçen gün videolarımda bir haberdar edecektim. Bir blog gelecek. Anneannemlerde çekeceğiz. Onu bu videoyu izlerseniz, gerçi videoyu tanıtıyorum. Annem şu an orada bir şeyler izliyor. Söylemeyeceğim adını. Dışarıda ses geliyor olabilir. Babaannemler konuşuyor birisiyle. Bakın şimdi. Bak. Olmuyor. Yok. Gitmiyor. Arkadaşlar, kanalıma abone olun. Tamam mı? Abone olmazsanız kuzenlerimle blog serisi gelmez. Evcilik serisi yani. Gelmezse bir daha da blog serisini bulamazsınız. Anladınız mı? Bugünlük bu kadar bir şeyi tanıttım. O yüzden güle güle arkadaşlar. Bugünlük bu kadar.